Ve inna lecailuna ma aleyha saiden curuza. Çok kısa bir süre sonra biz yeryüzünde olan her şeyi bir çöle dönüştüreceğiz. Kupkuru bir toprak haline getireceğiz. İmtihan bitince ne için vardı bu dünya? İmtihan için. Gökler ne için yaratılmış? Benim imtihanım için. Yeryüzü ne için var? Benim imtihanım için. Sizler ne için varsınız? Benim imtihanım için. Ben ne için varım? Sizin imtihanınız için. İşte imtihan bitip de imtihan sonuçlarının okunma dönemine geçilince, karne dönemine geçilince, yani kıyamet gerçekleşince yeryüzü kupkuru bir toprak, bir çöl olacak, yeryüzünün işi bitecek. Gençlik bitecek, güç bitecek, hayat bitecek, güneş bitecek, gece bitecek, ay, yıldız bitecek, varlık bitecek, imparatorluk bitecek, gücünüz, kuvvetiniz bitecek, her şey bitecek. Zaten kış mevsimi Allah bitiriyor da bize bunu söylüyor aslında. Kupkuru toprağa dönüşü veriyor, bir çöle dönüşü veriyor, bir buzula dönüşü veriyor. Allah bunu bize anlatıyor. Aman ha ey insanlar, sakın ha sakın dünyanın süsüne ve zinetine aldanıp da imtihanda olduğunuzu unutmayın.